Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün klan tanıtımları serimizin dördüncüsüyle karşınızdayım. Klan tanıtımlarına katılmak için yorumlarda klanda bulunduğunuz köyünüzün kodunu, klanın adını ve seviyesini yazmanız yeterli arkadaşlar. Bu bilgileri yazmazsanız sizlerin klanlarına ulaşamam. O yüzden ulaşamadığım birkaç tane klan oldu. Söylemiş olduğum detaylara dikkat ederseniz çok sevinirim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ilk klanımızla başlayalım. Türkiye Empires klanındayız. 12. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Altın 1 ligindeler. Toplam puanları 30.455. İnşaatçı üstünde de 27.143. Yalnızca davetle kabul ediyorlar. Gerekli belediye binası 9. Ana köydeki kupanızın 1500'ün üzerinde, inşaatçı üstündeki kupanızın da 1500'ün üzerinde olması lazım. Açıklamaya Türkiye Empires klanına hoş geldiniz. İstek dışı asker atılmaz. Küfür ve saygısızlık tamamen yasaktır. Klan savaşları, lig savaşı, klan oyunları yapmayan atılır. Unutmayın ki herkesin niyeti neyse eline geçecek de odur demişler. Çok güzel bir açıklama olmuş. Bu klanı Gökmen isimli oyuncu yazmış. Klanın lideri gördüğünüz gibi bağışlamış olduğu birliği 561, alınan birliği de 3385. Klanda birçok hesabı var gibi gözüküyor. Gökmen isimli köylerde gördüm. Bayağı aktif bir klan, gördüğünüz gibi herkesin ligi belli, bağış yapıyor, bağış alıyor. Efsane liginde ve Titan liginde oyuncuları var. 32 oyuncuları bulunmakta. Savaş günlüğüne bakalım. Savaş günlükleri mükemmel. Kazanılan 245 savaşı var. Kaybedilen de 150 savaşları var. Bayağı bir fark atmışlar ve burada çok güzel bir seri yakalamışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen buradan özelliklerine geçelim. Şuradan özelliklerine bakalım. Savaş kazanma serileri 8. Söylemiş olduğum gibi klan lideri Gökmen. Evet arkadaşlar, bu klanı beğendiyseniz ismine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz. MIT klanındayız. 5. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Gümüş 2 ligindeler. Toplam kupaları 19.605. İnşaatçı üstünde de 21.137. Uluslararası bir klan. Herkese açık, herkes katılabiliyor. Belediye binası 7'nin üzerinde. Ana köydeki ve inşaatçı üstündeki kupası 1000 üzerinde olan herkes klana katılabiliyor. Açıklamaya klanımızda bol bol sohbet edip birlik alabilirsiniz. Hoş geldiniz. Yardımcı liderlik istemeyin lütfen. Hak ediniz veririz demişler. Klanda 49 kişi bulunmakta. Usta Ligi'nde, Kristal Ligi'nde birçok oyuncuları var. Aktif bir klan, gördüğünüz gibi herkesin ligi belli. Aşağılara bakalım. Düşük seviyedeki oyuncular da bulunmakta. Söylediğim gibi bu şartları gerektiriyorsanız gayet başarılı bir klan. Bağışları da gayet güzel. 49 kişi bulunmakta. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Osmanlı evladı. Zaten ismini de klanı tanıtmamız için o söylemiş. Savaş kazanma serileri 4. Çok güzel. Kazanılan savaşları da 32 arkadaşlar. Bu klana katılmak isterseniz ismine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz.
Red Dragon klanındayız. 18. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Kristal 2 ligindeler. Toplam puanları 26.348. İnşaatçı üstünde de 27.310. Herkese açık bir klan. Klana katılmanız için belediye binası 7'nin üzerinde, ana köyünüzde 1500 üzeri, inşaatçı üstünde de 1000 kupanın üzerinde olmanız lazım. Açıklamaya klanın amacı takım olarak savaş yapıp eğlenmek, mallık yeri değildir. Aktif oyuncu değilsen evinde kumda oyna. Burası çocuk yuvası değil. Belli kurallar var. Buradan çıktığın zaman pişman olursun. Buraya geldiğin zaman şimdiye kadar neden denk gelmedi dersin. Bayağı sert bir açıklama olmuş açıkçası. Klanda şu an 48 kişi bulunmakta. Şampiyon Ligi'nde, Usta Ligi'nde bayağı oyuncuları bulunmakta. Bağışları gayet güzel. Aldıkları, verdikleri asker. Birçok oyuncuları var. Kristal Ligi'nde, Altın Ligi'nde de oyuncuları var. Kalabalık güzeldir. 2 kişilik yerleri bulunmakta şu an. Bu özelliklere uyuyorsanız bu klana da katılabilirsiniz. Gayet güzel. Savaş günlüğü açık değil. Buradan klanın liderine bakalım. Adnan isimli oyuncu klanın lideri. Kazanılan savaşlar 411. O da çok güzel. Sürekli de savaş yapıyorlar. Bu klanı kim yazmış ona bakalım. Can Cağızım isimli oyuncu yazmış arkadaşlar. Bu şekilde klana ulaşmış olduk. Vedat isimli oyuncunun bağışı bayağı gözüme çarptı. O da gayet güzel bağış yapmış. Söylemiş olduğum gibi klanın seviyesi de gayet güzel. Bu klana katılmak isterseniz ismine ve koduna da buradan ulaşabilirsiniz. Cangovlar klanındayız. 3. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Gümüş 3 ligindeler. Toplam puanları 12.177. İnşaatçı üstünde de 12.645. Azerbaycan klanı yalnızca davetle kabul ediyorlar. Davet atabilmeniz için belediye binası 8'in üzerinde, ana köyde ve inşaatçı üstünde de 1200'ün üzerinde kupanızın olması lazım. Açıklamaya gelen gelsin giden gitsin, yardımcı liderlik zamana güvene, klan bağış bol, evde kal, Azerbaycan sağlıklı kal demişler. Ramazan bayramınız da kutlu olsun demişler. Teşekkür ediyoruz. Şu an klanda 24 oyuncu bulunmakta. Bu klanın ismini de Hacıyev isimli lider oyuncu yazmış. Buradaki lider gördüğünüz gibi. Bağışlanan birliği 477, alınan birliği de 6. Gayet güzel bir klan. Kristal Ligi'nde, Altın Ligi'nde ve Gümüş Ligi'nde oyuncuları bulunmakta. Bu liglere sahipseniz bu klana destek verip bu klanı yükseltmeye çalışabilirsiniz. Yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda kendiniz de gelişirsiniz. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Hacıyev, savaş kazanma serileri 1, kazanılan savaşları da 13. Yeni kurulmuş bir klana göre gayet başarılı. 3. seviyede olmuşlar. Yavaş yavaş hızlı bir şekilde yükselerek daha iyi yerlere geleceklerine inanıyorum. Klanı beğendiyseniz ismine ve koduna da buradan ulaşabilirsiniz.
Angel Ice klanındayız. 20. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Usta 1 ligindeler. Toplam puanları 51.533. İnşaatçı üstünde de 48.533. Klana davet atabilmeniz için belediye binası 12 ve üzeri olmanız lazım. Ana köyünüzün 3600'ün üzerinde, inşaatçı üstünüzün de 2000 üzerinde kupaya sahip olması gerekiyor. Açıklamaya kuruluş tarihlerini yazmışlar. 27.03.2015. Oyun bahane, bize dost lazım. Ay yıldızı bayrağımızı el üstünde tutan, vatanına milletine hainlik etmeyen 25 yaş üstü herkese kapımız açıktır demişler. Klan şu an 50 kişi full durumda, fakat klandan çıkan olur, eden olur. Klana katılabilirsiniz bu özellikleri taşıyorsanız. Efsane Ligi'nde birçok oyuncuları var. Bağışları gördüğünüz gibi mükemmel. Alınan verilen bağışlar çok başarılı. Bütün oyuncuları neredeyse Efsane Ligi'nde, Titan Ligi'nde de birçok oyuncuları bulunmakta. Klan gördüğünüz gibi çok başarılı gerçekten. Savaş günlüklerini merak ettim. Savaş günlükleri şu an için açık değil. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Laz Ercan. Toplam kazanılan savaşları 424. Çok başarılı bir sayı gerçekten. Tebrik ediyoruz. Tahminimce kupa klanı Türkiye derecesine ve dünya derecesine oynayan bir klan. Bu klana katılmak istiyorsanız ismine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz. Son Osmanlı Tokatı klanındayız. 7. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Altın 3 ligindeler. Toplam puanları 12.173. İnşaatçı üstünde de 13.519. Davetle kabul ediyorlar. Klana katılıp davet atmanız için gereken belediye binası seviyesi 3. Ana köyde de 200 kupanızın üzerinde olması yeterli arkadaşlar. Açıklamaya öncelikle klana saygı, sevgi ve dostluk klanıdır. Liglere alım klan savaşlarındaki duruma göredir. Klan oyununu fullleyene rütbe anında verilir. Rütbe istenmez, hak edilir. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Küfür yavaş yavaş, küfür yasak, yavaş yavaş toparlanıyoruz demişler. 7. seviye bir klan, gayet güzel bir açıklama. Gereken özellikleri de şu an gayet başarılı. Şu an Şampiyon Ligi'nde, Usta Ligi'nde, Altın Ligi'nde birçok oyuncuları var. Açıklamayı söyledikleri gibi zaten yavaş yavaş toparlanıyorlarmış. Bu klana destek vermek isterseniz başarılı bir klan. Alınan verilen oyuncu bağış birlikleri de gayet güzel. Aktif oyuncuları bulunmakta. Düşük seviyeli, orta seviyeli, güçlü seviyeli oyuncular için gayet başarılı. Bu klanı da hangi arkadaşımız yazmıştı? Primal Peace isimli oyuncumuz yazmıştı. Bağışlanan birlikleri de 2100, alınan birliği de 803. Gayet güzel. Bayağı bağış yapan bir lider var. Lider zaten söylemiştik. Savaş kazanma serisi 1, kazanılan savaşları da 75. Bu klana katılmak istiyorsanız ismine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz.
Fetih klanındayız. 3. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Altın 3 ligindeler. Toplam puanları 11.391. İnşaatçı üstünde de 11.765. Yalnızca davetle kabul ediyorlar. Davet atabilmeniz için belediye binanızın 7 ve üzerinde olması lazım. Ana köydeki kupanızın da 800'ün üzerinde olması lazım. Açıklamaya göklerde kartal, yerlerde bozkurt ol, küfür kesinlikle yasak, istek dışı bağış atmak yasak, sevgi, saygı, dostluk esas, klan savaşı yapılır, klan savaşlarına katılmak için Börtecine hesabına söyleyebilirsiniz demişler. Börtecine hesabı da klanın lideri, bağışlanan birliği de gayet başarılı. Gördüğünüz gibi oyuncu seviyeleri gayet güzel, aktif bir klan, herkesin ligi belli. Klanda şu an 19 kişi bulunmakta. Savaş günlüğü kapalı. Klanın özelliklerine baktığımızda kazanılan savaşları 8, savaş kazanma serisi de 1 arkadaşlar. Bu klana destek verip daha güçlü olmasını sağlamak istiyorsanız ismine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz. Dadaşlar klanındayız. 12. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Kristal 2 ligindeler. Toplam puanları 28.359. İnşaatçı üstünde de 26.960 kupaya sahipler. Yalnızca davetle kabul ediyorlar. Gerekli bir kupa sınırlandırması yok. Belediye binası 11 ve üzerini alıyorlar. Açıklamaya zalime karşı cesaret, esarete karşı hürriyet demişler. Türk'ün yıkılmayan kalesidir Erzurum Dadaşlar demişler. Çok güzel bir açıklama olmuş. Bu klan hangi isimli arkadaşımız yazmıştı? Hemen bir ona bakayım ilk olarak. Empire of Ali isimli oyuncu yazmış. Bağışlanan ve alınan birliği gayet güzel. Klanı gördüğünüz gibi gayet aktif. Herkesin neredeyse ligi belli. Klanda 41 kişi var. Gayet kalabalık, sohbet, muhabbet güzel olur. Eğlenceli olur. Güzel bir klan, beğendim açıkçası. Altta bir iki tane ligi belli olmayan oyuncu var. Onlar zaten ya bağış köyüdür ya da yakında çıkartırlar. Savaş günlüğüne bakalım. Savaş günlüğünde kazanılan 183 savaşları bulunmakta. Kaybedilen de 108 savaşları. Son 4 savaşını kazanmışlar. Klan savaşlarına gayet önem veriyorlar. Gördüğünüz gibi burada bir 4, burada bir 3. Bayağı bir seri yakalıyorlar. Klan savaşlarına önem veren oyuncular da bu klana dahil olabilir. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Fight to Live. Kazanılan savaş ve serisini de söylemiştik zaten. Her zaman klan savaşı yapıyorlar. Klan savaşına önem veriyorsanız, bağış aktif bir oyuncuysanız bu klanı da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Adanalılar klanındayız. 19. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Kristal 1 ligindeler. Toplam puanları 34.081. İnşaatçı üstünde de 30.207. Uluslararası bir klan, şu an için kapalı. Gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Bağış klanı gördüğünüz gibi since 2014 demişler. 2014 yılında kurulmuş. 1.2 milyon klan rekoru. Genel bağış balon. İstek at çık 10 dakika sonra tekrar gel demişler. Alım 150 demişler. Artı 150 level.
Bu klanlarda arkadaşlar klan ya kapalı oluyor ya da klanı açıyorlar. Siz katılıyorsunuz, hemen asker alıyorsunuz, sonra geri çıkıyorsunuz. Tabii ki klana katıldığında 150 level üzerindeyseniz oyundaki lidere, yardımcı liderlere veya büyüklere soruyorsunuz klanda aktif olabilir miyim diye. Onlar kabul ederse klanda bağışçı olabiliyorsunuz. Bu klan bağış klanı. Genellikle asker atılıyor. Daha sonrasında oyuncular çıkıyor. Belli bir ekip var. Bu ekip sürekli bağış yapıyor. Level kasıyorlar. Şu an klanda 50 kişi bulunmakta. Klan kapalı. Klanı bazen açıyorlar. Dediğim gibi katılıyorsunuz, asker alıp çıkıyorsunuz. Efsane Ligi'nde, Titan Ligi'nde birçok oyuncuları var. Gördüğünüz gibi bağışları da çok başarılı. Bağışçı olmak istiyorsanız bu klana katılıp lidere, yardımcı liderlere sorabilirsiniz veya bu klanı etiketlerinizi ekleyin. Asker lazım olduğunda klana katılın, asker alıp çıkın arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Paslı Çivi, kazanılan savaşları 309. Her zaman da klan savaşı yapıyorlar. Bu klanın isminde Reis isimli oyuncu yazmış. Şu an yardımcı lider. Bu şekilde açıkladım size klanı. İsmi ve koduna buradan ulaşabilirsiniz. Başka bir bağış klanı Rec and Go klanındayız. 14. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Altın 1 ligindeler. Toplam puanları 25.548. İnşaatçı üstünde de 23.954 arkadaşlar. Uluslararası bir klan. Klana katılmanız için gerekli belediye binası seviyesi veya kupa sınırlandırması bulunmamakta. Herkese açık. Açıklamaya da Rec and Go since 2016 demişler. 2016 yılında kurulan bir klan. Genel bağışımız balon, istek at, asker al, çık, 10 dakika sonra tekrar gel demişler. Yardımcı lider olmanız için 5000 bağış yapmanız lazım. Vermek yasak demişler. Instagram'ı da bırakmışlar. Aynı özellikle bağış klanı, etiketlerinizi ekleyin. Asker ihtiyacı olduğunuzda klana gidip asker alıp çıkabilirsiniz. Ya da belli standartlara sağlıyorsanız liderler, yardımcı liderler sizi klanda bağışçı olarak alabilirler. Gördüğünüz gibi 44 kişi bulunmakta. Klandaki bağışlar mükemmel. Özellikle Yiğit Ahmet isimli oyuncunun yaptığı Bodybuilder, Fivens İlhan'a bakın, özellikle 127.000 bağış yapmış ve bu klanın isminde Fivens İlhan isimli oyuncu yazmış. Bağışları mükemmel. Klana katılıp asker alabilirsiniz veya klana katılıp siz de bağışçı olabilirsiniz arkadaşlar. Mükemmel bağışları var. Düşük seviyelerdeki oyuncuların bile bağışları çok güzel. Buradaki amaç level kasmak, levelini yükseltmek köyün. Bu şekilde bir düşünce ve sizlere de yardımcı oluyorlar. Gayet güzel bir düşünce. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Kut Prenses her zaman klan savaşı yapıyorlar. Savaş kazanma serileri 1. Kazanılan toplam savaşları da 176. Bu klanı da söylemiş olduğum gibi etiketlerinizi ekleyebilirsiniz ya da klana katılıp bağışçı olmak isteyebilirsiniz. İsmine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Çılgın Türkler klanındayız. 19. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde şampiyon 3 ligindeler. Klan Savaş Ligleri çok başarılı. Toplam puanları 52.569. İnşaatçı üstünde de 43.605. Yalnızca davetle kabul ediyorlar. Belediye binanızın max seviyede olması lazım. Kupanızın da 5300'ün üzerinde olması lazım. Türkiye derecesine ve dünya derecesine oynayan bir klan. Gördüğünüz gibi toplam puanları çok yüksek ve sadece Efsane Ligi'ndeki belediye binası full oyuncuları kabul ediyorlar. Açıklamaya itibar paradan büyüktür. Kibir insanı firavun yapar. Ne tahtlar yıkıldı, bana bir şey olmaz diyenlerin ne saltanatları bitti, havasından geçilmeyenlerin demişler. Güzel bir açıklama. Gördüğünüz gibi Efsane Ligi'nde birçok oyuncuları var. Toplamda 46 oyuncuları bulunmakta. Bağışları mükemmel. Hepsi Efsane Ligi'nde. Aşağı taraflarda Titan Ligi'nde ve Usta Ligi'nde de oyuncuları var. Bunlar sanırım yan köyleri olabilir. Hem bağış yapıyor olabilirler hem de yan köylerini yükseltip onları da Efsane Ligi'ne çıkartacaklardır. Bu klanın isminde He Canım He isimli oyuncu yazmış. Onu bakalım nerede? Aşağı taraflara bakalım. Evet, burada gördüm. 40. sırada yapmış olduğu bağış ve alınan birliği de çok güzel. Efsane Ligi'nde güzel bir köyü bulunmakta. Klanın savaş günlüğü açık değil. Özelliklerine baktığımızda klan lideri Ç. Türk Kamuran her zaman klan savaşı yapıyorlar. Savaş kazanma serileri 2. Toplam kazanılan savaşları da 372. Gayet başarılı bir klan. Standartlarınız uyuyorsa bu klana da buradan katılabilirsiniz. Şivas Regal klanındayız. 4. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Gümüş 1 ligindeler. Toplam puanları 13.984. İnşaatçı üstünde de 15.226. Yalnızca davetle kabul ediyorlar. Belediye binası 8'in üzerinde olmanız lazım. Ve kupanızın da hem inşaatçı üstünde hem de anaköyde 1200'ün üzerinde olması lazım. Açıklamaya bol bağışlı sağlam klandır. Devamlı klan savaşları yapılır. Karakterli insanları bekleriz demişler. Klanda şu an 19 kişi bulunmakta. Gelişmeye yönelik bir klan. Klanın seviyesi de zaten 4. seviyeydi. Yeni kurulmasına rağmen hızlı bir şekilde ilerlemişler. Bu klanın ismini de AVG Ece isimli oyuncu yazmış. Düşük seviyede, orta seviyede ve güçlü olarak 3 seviyede de birçok köy bulunmakta arkadaşlar. Bağışları güzel. Herkesin ligleri belli. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Lada her zaman savaş yapıyorlar. Savaş kazanma serileri 2. Toplam kazanılan savaşları da 18. Şuradan savaş günlüğüne bakalım. Son iki savaşını kazanmışlar. Kazanmış olduğu savaşlar kaybedilen savaşların üzerinde güzel üçlü seriler yakalamışlar gördüğünüz gibi. Yeni kurulmasına rağmen klan savaşlarına önem verip hızlı bir şekilde gelişmeye devam eden bir klan diyoruz. İsmine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz.
Team Türkiye klanındayız. 15. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Altın 3 ligindeler. Toplam puanları 22.152. İnşaatçı üstünde de 21.000 kupaya sahipler. Şu an için klan kapalı. En düşük belediye binası 10 kabul ediyorlar. Kupa sınırlandırılması bulunmamakta. İlerleyen zamanlarda klanı açabilirler. Şu an klanı Şifacı Doktor isimli oyuncu yazmıştı. Gördüğünüz gibi yardımcı lider pozisyonunda. Bağışlanan ve alınan birliği gayet güzel. Usta Ligi'nde birçok oyuncuları bulunmakta. Ayrıca Titan Ligi'nde de oyuncuları var. Alt tarafta Altın Ligi'nde, Gümüş Ligi'nde de oyuncuları bulunmakta. Klanı geliştirmeye, toparlamaya çalışıyorlar. 15. seviye, leveli çok güzel. 35 kişi bulunmakta şu an klanda. Savaş günlüğü açık değil. Klan lideri Death Warrior. Savaş kazanma serileri 1, toplam kazanılan savaşları da 327. Klanı açtıkları zaman klana davet atabilirsiniz arkadaşlar. İsmine ve koduna da buradan ulaşabilirsiniz. Türk Sancağı klanındayız. 16. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Usta 3 ligindeler. Toplam kupaları 34.393. İnşaatçı üstünde de 31.159. Herkese açık bir klan. Klana katılmanız için 4000 kupanızın üzerinde olması lazım ana köyde. Belediye binası da 12 ve üzeri olmanız lazım. Açıklamaya bizimki bir sevda, seviyorum bu oyunu düşüncesinde olan gelsin yazmışlar. 30 kişi bulunmakta şu an için klanda. Efsane Ligi'nde, Titan Ligi'nde birçok oyuncuları var. Zaten gördüğünüz gibi sınırlandırma Titan üzeri olan oyuncuları kabul ediyorlar. Türkiye isimli oyuncu yazmış. Bağışlanan birliği ve alınan birliği çok güzel. Klanda zaten aktif oyuncular bulunuyor. Herkes bağış yapıyor gördüğünüz gibi. Aktif olmayan alt tarafta 1-2 oyuncu bulunmakta. Onun dışında herkes aktif ve bağışa önem veriyor. Gayet başarılı bir klan. 30 kişi bulunmakta. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Türk Almina isimli oyuncu. Savaş kazanma serileri şu an yok. Toplam kazanılan savaşları da 248. Sürekli klan savaşı yapıyorlar. Savaş günlüğüne bakalım. Son iki savaşlarını kaybetmişler. Onun dışında alt tarafta gördüğünüz gibi 2, 4, 6 tane üst üste savaş kazanmışlar. Gayet güzel. Aralarda üçlü ikili seriler de bulunmakta. Toplam kazanılan savaşları 248, kaybedilen de 326. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde savaş yapıyorlar. Klan savaşlarına önem verip aktif oyunu seviyorsanız bu klana da katılabilirsiniz. İsmine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz. Iceberg 2001 klanındayız. 9. seviye bir klan. Klan Savaş Ligi'nde Kristal 1 ligindeler. Oyuncuların toplam kupası 25.383. İnşaatçı üstünde de 26.025 kupaya sahipler. Yalnızca davetle kabul ediyorlar. Klana davet atabilmeniz için belediye binası 11'in ve üzerinde olması lazım. Gereken kupalar ana köyde 1700, İnşaatçı üstünde de 1000 arkadaşlar. Açıklamaya klanımıza hoş geldiniz. Klanda küfür ve argo yasaktır. Saygı her şeyin önündedir. Klan ligi, klan savaşı ve klan oyunlarında aktif olarak görev alacak oyuncu arkadaşları aramızda görmekten mutluluk duyarız demişler. Klanda şu an 30 kişi bulunmakta. Aktif bir klan. Titan Ligi'nde, Şampiyon Ligi'nde birçok oyuncuları var ve yapmış oldukları bağışları görebiliyorsunuz. Gayet başarılı. Bu klanı da Sukeitas isimli yardımcı lider oyuncu yazmıştı. Bağışlanan birliği 11.362, alınan birliği de 7145. Yardımcı liderlik görevini gayet başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş. Aktif oyuncular bulunmakta. Bu standartları sağlıyorsanız bu klana katılıp destek verebilirsiniz. Özelliklerine bakalım. Klan lideri Sukeita, pardon Sukeita isimli oyuncu. Evet, zaten aynısı galiba. Hemen bakalım. Sukeita yazmış, pardon. Klanın lideri, yani lider oyuncu yazmış. Özelliklerinden lideri görebiliyorsunuz. Kazanılan savaşı 52, gayet güzel. 9. seviyeler 10. seviyeye doğru ilerliyorlar. Savaş günlüklerine bakalım. Kazanılan 52, kaybedilen de 56 savaşları var. Son savaşları birazcık kötü geçmiş ama gayet başarılı, eşit bir sayıdalar. Bu klanı beğendiyseniz ismine ve koduna buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Klanı hızlı bir şekilde yükseltmeye destek verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir klan tanıtımları videomuzun daha sonuna geldik. Sizlerin yazmış olduğu köy kodundan yanına yazmış olduğu klan adını ve seviyesini bulamadığım klanları incelemedim arkadaşlar. Mesela şöyle düşündüm. Klandan ayrılmış olabilirler. Köy kodunu yazmışlar. Yanına klanın ismini ve seviyesini yazmışlar. Yorumlardan almış olduğum köy kodlarını yazdığımda o klanda bulunmayan klanları tanıtımını yapmadım. Bir anlaşmazlık olmuş olabilir. Klandan ayrılmış olabilirler. O yüzden onun dışında klan kodu yazılmış klanları da inceleyemedim arkadaşlar. İnceleme yapabilmem için, tanıtım yapabilmem için klanda bulunan köyünüzün kodunu yazmanız lazım. Yani köy kodunuzu yazmanız lazım. Yanına da klanın ismini ve seviyesini yazmış olmanız lazım. O şekilde klan tanıtımlarını yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.